Altın iğne sivilce ve izlerini nasıl tedavi eder? Cilt gençleştirmede altın iğne uygulamasını dermatoloji uzmanı Doktor Dilek Başaran anlatacak az sonra.
Ve sıradaki konumuz dermatoloji uzmanı Doktor Dilek Başaran.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin sevgili Dilek.
Merhabalar.
İşte güzellik, güzelleştirmek, daha genç olmak, ne yapmak lazım, nasıl, hangi yöntemler, hangi uygulama kullanacağız konuşarak altı iğneye geldik.
Evet, evet.
Her programdan önce altın iğneyi soruyor bana Dilek.
Altın iğne
Gerçekten mi?
Yani Ivana her programdan
<laughs>
çok merak ediyorum.
sonra çok merak ediyor. Bir sürü sorusu var.
Çok da faydalı gözenekler, gözenekler, gözenekler.
<laughs> Gözenekler, gözenekler. Hep onu.
Çok faydalı olduğunu duydum. Serkan Hoca zaten her zaman onu söyledi. Denemek istiyorum. Deneyeceğim inşallah. Altın iğne uygulaması nedir ve nasıl uygulanır? Öncelikle onu başlayalım.
Evet, dediğiniz gibi hepimiz güzelleşmek istiyoruz, daha genç kalmak istiyoruz. Yani yaşlansak bile daha güzel bir şekilde yaş almak istiyoruz. Ve sağ olsun teknoloji de hiç bunların arkasını bırakmıyor ve belki her konudan daha fazla güzellik konusunda ilerliyor teknoloji. Altın iğne ve evet gerçekten yani çok doğru bir zamanda yaşıyoruz.
Ne mutlu bize. Ama doğru kullanmak lazım bu
Doğru kullanmak.
Kesinlikle yani
Doğru kullanmak, doğru
ürünler.
mesela
cihazlar, onlar da çok
Tabii.
evet, mesela burada
önemli.
Ve doğru eğitimlerde.
altın iğne çok önemli bir nokta gerçekten. Çünkü bir yapaylık katmıyor. Yani bize gerçekten kendi cildimizin uyarılmasını ve bu uyarının karşısında da daha genç, daha sıkı, daha diri ve daha pürüzsüz bir cilde sahip olmamızı sağlıyor. Çünkü hepimiz görüyoruz çok yapay şekilde güzellik ve estetik uygulamalarının sonucunda kişiler olabiliyor. Ama kimse bunu istemiyor aslında, maalesef görüyoruz.
Facialar görüyoruz.
Hayır.
Hatta bu da diğer kişilerde de bazen korkuya neden oluyor. Ama oysa sadece bunlar değil güzellikte estetik uygulamaları dediğimizde. Altın iğne gibi bir uygulama mesela cildimizin tamamen kendi yapısını geriye almak, kendi yapısını düzeltmek.
Hı hı.
Örneğin cilt biliyorsunuz yani kolajen proteininden hep bahsediliyor. Cildimizdeki kolajen proteini cilde esnekliğini veren, cilde sıkılığını veren protein. Ve maalesef zaman içinde bunun
Azaltıyor.
Azalıyor.
büyük bir miktarını kaybediyoruz. Senede bir %1'ini kaybettiğimizi düşünsek 25 yaşından 50 yaşına gelene kadar %25'i 1/4'ünü kaybetmiş oluyoruz. Bu çok büyük bir şey. Ama cilt hangi yaşta olursa olsun bir uyarı verildiğinde gene hızlı ve eskisi gibi çalışmaya devam ediyor.
Hı hı.
Yani gençlikte daha hızlı kolajen üretilse de 90 yaşına bile gelsek bir yerimiz kesildiğinde kolajen gene üretiliyor, hyaluronik asit gene üretiliyor.
Dokumuz iyileşiyor.
Altın iğnede tamamen bundan faydalanıyoruz zaten. Hem mekanik olarak cildi uyarıyoruz hem de enerji vererek cildi uyanıyoruz.
Hı hı.
Ucunda, altın iğnedeki ucunlardan radyo frekans var.
Radyo frekans var.
Evet.
Evet, birçok iğne var. Çeşitli farklı sayılarda, başlıklarda bulunabiliyor.
Hı hı.
Bu iğneler cildin altına giriyor. Yani iğne diyoruz ama aslında çok minikler yani hani kocaman iğnelerden bahsetmiyoruz ve cildin altına girdikten sonra istediğimiz derinliğe kadar girmesini sağladıktan sonra aralarında da radyo frekans enerjisi veriyoruz.
Minik, çok küçük, çok küçük. Peki niye altın sevgili Dilek? Yani niye altın? Başka bir şey değil de neden altında iletkenlik?
Burada tabii iletkenlik konusu da önemli. Bu iğneler hakikaten kullanmak istediğimiz pozisyona göre bazen tüm iğne boyunca iletken oluyorlar. Bazen de sadece ucunda iletken oluyorlar. Çünkü biz altın iğne uygulamasıyla cildin güzelleşmesini sağlayabildiğimiz gibi akne skarlarının özellikle yani gençlerimizin çok büyük kabusu olan iyileşmesini sağlayabiliyoruz.
Evet.
Damarlarda özellikle çok damar görüntüsü olanlarda damarları kapatarak damar görüntüsünün yok olmasını sağlayabiliyoruz.
Gözenekler.
Gözeneklerin sıkılaşmasını sağlayabiliyoruz.
Gözenekler.
Hatta mesela koltuk altında uygulayarak terlemenin kalıcı olarak da azaltılmasını sağlayabiliyoruz.
Terleme.
Mesela çok derinde terleme için yaptığımız bir uygulamada ben derinin üst tabakalarını etkilemek istemediğim için sadece ucundan enerji veren bir iğne kullanarak sadece o gittiğim derinlikte bir hasar yaratacak kadar bir enerji veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama amacım cildi kalitesini arttırmak, kolajeni tüm katlar boyunca arttırmaksa tüm katlar boyunca enerji veren bir iğneyi tercih ediyorum.
Hı hı.
O radyo frekans iğnenin ucunda ne işe yarıyor?
Radyo frekans orada yani aslında cilde verdiğimiz bütün enerjiler ısı enerjisine dönerek çalışıyorlar. Yapılan çalışmalar sonucunda görülmüş ki kolajen molekülü 60 derecelerin üstünde ısıtıldığında önce büzüşerek cevap veriyor buna.
Hı.
Topluyor.
Arkasından da vücut bu büzüşen kolajeni artık bozuldu olarak addederek yeni kolajen oluşturuyor. Biz iki şeyden faydalanıyoruz. Bir, ilk enerjiyi verdiğimizde oluşan ısıdan dolayı büzüşen kolajenin anında sıkılaştırma etkisinden.
Hı hı.
İkincisi de cildin buna karşı cevap olarak ürettiği yeni kolajenin sıkılaştırıcı etkisinden.
O zaman sonucu hemen görüyoruz.
Sonucu hemen de görüyoruz ve arkasından da daha artarak görüyoruz. Birçok şeyde kullanabiliyoruz dediğim gibi.
Çünkü kolajen zamanla üretildiği için değil mi hocam?
Hı hı.
Evet, kolajen ortalama yani bir 3 ay gibi bir sürede üretiliyor ama ilk anda da bir etki görüyoruz. Yani hastaya ortalama ayda bir seansa çağırdığımızda bir sonraki seansa geldiğinde hasta zaten ilk seansın etkilerini görmeye başlamış oluyor.
Ben kendi pratiğimde, bilmiyorum bana katılacak mısın ama mesela akne skarında ve geniş gözenekte gerçekten altın iğne en iyisi diye düşünüyorum. Yani birçok lazer sistemi de kullandım.
Kesinlikle.
Sen de biliyorum hepsini kullandın. Senin bu konudaki fikrin ne? Yani
Kesinlikle katılıyorum sana ve özellikle de mesela bir hasta hala da akneleri çıkmaya devam ederken aynı zamanda akne izlerinin de tedavi olmasını istiyorsa bence tek seçenek.
Çünkü genellikle akne çıkmaya devam ederken ben akne izi tedavisi yapmayı tercih etmiyorum.
Evet.
Çünkü hala çıkan akneler bir yandan iz yapacak, boşuna hani hastanın zamanını almayalım diye. Ama radyo frekans bu ısı enerjisiyle aynı zamanda akneye sebep olan bakterilerin de ölümüne sebep olduğu için aynı zamanda akne tedavisi için de birebir etkili.
Aslında bu çok güzel bir bilgi. Hep soruyorlar ya, sen de sormuştun.
Evet.
Aknesi varsa altın iğne yapabilir miyiz?
Aknesi varsa altın iğne yapabiliriz.
Altın iğne yaparız ve yapılması da gerekiyor hatta.
Çünkü mesela sadece iğne girip çıkan, mesela soruyorlar bazen, ben yapılmaz aknesi varsa. Çünkü bir yandan girip çıkarken bir yandan bakteriyi bir noktadan alıp diğer noktaya inoküle ederiz.
Taşıyor gibi.
Taşıyor gibi. Ama radyo frekans içeri girdiğinde zaten ortamın sterilizasyonu da sağlıyor. Oradaki bakteriyi öldürdüğü için hem o akneyi iyileştiriyor hem de öyle bir taşımaya
Bak çok önemli bir bilgi.
Evet, hem bakteri öldürüyor hem de oradaki yağ dengesini
sebep olmuyor.
Tabii.
sağlıyor. Yağ dengesini sağ.
Tabii, tabii, tabii. Gözeneği küçülttüğü için yağ üretimini de azaltıyor. Bakteriyi öldürüyor. Aknenin kırmızı skarlarına da iyi geliyor. Delik deşik skarlarına da iyi geliyor. Her açıdan.
İnce kırışıklıklarda nasıl sence?
Yani kırışıklıkların her türünde kolajeni arttırdığı için iyi.
Mesela hep dudak üstü soruyorlar ya, dudak üstü smoker line.
Hı hı.
Dudak üstünde de ve bence altın iğnenin bir noktadaki etkisi de arkasından mezoterapi ajanlarıyla ya da PRP dediğimiz kendi kanımızdan elde ettiğimiz büyüme faktörleri ve trombositlerle çok rahat kombine edebilmemiz.
Hı hı.
Çünkü birçok derinin altına doğru geçen kanal oluşturmuş oluyoruz.
Evet.
Ve normalde enjeksiyonla vereceğimiz ürünleri üstünden sadece sürerek de hastanın ayrıca bir işleme tabi kalmadan bu maddelere ulaşmasını sağlamış oluyoruz.
Tabii. Peki altın iğne kaç seans yapmak gerek ve hangi sıklıkla uygulama yapmak lazım?
Yani kaç seans olduğu tabii kişinin cilt yapısına bağlı. Yani sadece biraz kolajeni azaldıysa hani ya da kendisine senelik bakımlar yapıyorsa bir seans bile yapabiliriz.
Hı hı.
Mesela bir seans altın iğne kişiye oldukça canlı ve hani parlak bir cilt verecektir. Ama hastanın problemi var, bahsettiğimiz gibi bir akne skarı var ya da yüzünde kızarıklıkları var. Burada onun yoğunluğuna bağlı olarak 3-4 seans gibi tercih ediyorum ben.
Hastaya göre planlıyoruz.
Evet.
Sıklık olarak?
Sıklık ortalama bir aylık bir sıklık vermeye çalışıyoruz. Çünkü derimizin en üst tabakası dediğimiz epidermis tabakası özellikle 28 günde bir tekrar kendini yeniliyor.
Hı hı.
Ve en azından bir tabaka geçişini beklemek için bir aylık bir sıklık hastayı yormaz.
Yine bana gelen çok soru, hep ben bana gelenleri sana soruyorum ki sevgili izleyiciler de hepsini öğrensin.
<laughs>
Tabii yani
Cilt altındaki yağı eritiyor mu? Altın iğne yaptırdım, yüzüm sarkar mı diyorlar mesela.
işte mesela bu noktada da eğer amacımız cilt altındaki yağı eritmekse, cilt altındaki yağın olduğu derinliğe kadar gidecek iğneler kullanıp yağı eritecek ısıya.
Aa, korkutuyorsunuz beni, bayağı uzun bir şey.
Derinliğe... Hayır, derinliği
<laughs>
Yo, cilt altı yağı çok, evet,
ayarlayabiliyorsun. Mesela yağ eritmek istiyorsan ona göre
Ama
cilt altı yağı çok çok da derinde değil.
değil.
yağ tabakaya kadar bayağı yine.
Gidebilir ama çok ince olduğu için o çok fark edilmiyor bile.
Hı.
Yani o derinliğe gidip yağı eritecek ısı da verirsem yağı eritirim, amacım
Yağ eritirim.
Hı hı.
oysa. Hayır, amacım kolajen arttırmaksa dermis dediğimiz kolajenin en yoğun olduğu tabakaya kadar inip Onu kolajeni uyaracak ısıyı veririm.
Kolajen uyarmak.
Yani bu tamamen doktorun elinde olan bir şey.
Evet, en önemlisi de bu. Doktorun elinde olması gereken bir şey.
Tabii ve hastanın ne ihtiyacı varsa.
Çünkü evet, nerede olduğunu bildiği için hekim ona göre başlığını seçip, uygulamayı seçip ona göre ayarlamamız gerekiyor.
Tabii yani ona göre. Onun için de zaten hekimin yapması gerekiyor.
Hekim yapması gerekiyor kesinlikle.
Yani kesinlikle her eline gelenin uygulayabileceği bir işlem değil.
Evet, basit bir uygulama gibi anlatılıyor. Hatta bu diğer iğneleme yöntemleriyle karşılaştırıyor. Bence çok yanlış.
Evet, yok değil kesinlikle.
Mutlaka hekimlerin yapması.
Peki altın iğne yaptığımız sonra yüzümüz nasıl? Hemen günlük hayatımıza dönebilir miyiz?
Gene orada da derinlik önemli ama genellikle hızlı bir dönüş oluyor. Yani belki o gün birazcık kızarıklığı oluyor hastanın.
Sanki güneşte fazla kaldınız.
Güneş de fazla kalmış da böyle kızarmış gibi.
Kalmıyor.
O gün biraz ben mesela sudan korunmasını, kendisini daha iyi yani mikroplardan korumasını istiyorum. Ama
Güneş kurucu vesaire kullanmak gerekiyor.
güneş koruyucu her zaman yani o da burada.
Ne zaman, hangi mevsimde yapılır? Yani yazda yapılabilir mi?
Gene enerjiye ve derinliğe bağlı olarak yazın da yapılabilir ama çok derin ve çok yoğun bir uygulamayı yazın değil kışın uygulamayı tabii ki
Yazın yapmıyor.
Kışında uygulanması lazım.
tercih ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz
Rica ederim.
Çok teşekkürler.
güzel bilgiler için.
Çok sağ ol.
Şimdi kısa bir reklam arası. Hiçbir yere ayırmayın. Programımız devam edecek. Ve sevgili izleyicilerimiz, Duyduk Duymadık programına sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Haftaya görüşünce de kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.